Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar, ben oyuna para yatırmadığım için etkinleştire bastığımda benden elmas istiyor. Ama ben bunların hiçbirini alamıyorum. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Hadi 3 tane alabildim. Çok az değil mi? Bence de çok az. Aşağılarda yeni karakter yok. Ama çok güzel bu karakter arkadaşlar. Ben bu karakteri çok sevdim. Yani öyle böyle sevdim ki anlatamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Ardı ardına söyleyeceğim bunu. Oyuna yeni güncelleme geldi. <laughs> Neden böyle bir şey dedim ki? Anlamadım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar dur, müziğin sesini açalım. Şarkı açmaya kalmasın gerek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Galey var burada. Çok güzel. Neyse. Arkadaşlar, görevlere geldiğimizde bizde burada ne diyor? Rico'yla ama arkadaşlar ben Karlı yapacağım. Ama Karlı da yapamıyorum. Abi ben Mortis yapacağım. Mortis'in şu anlık kolay. 3 maç kazan, Mortis ile oyna. Arkadaşlar, ben bir maç kazanırsam benim için yeter. Çünkü burada 2 yazıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hemen hemen bir maç kazanalım. Arkadaşlar bu arada yeni karakteri çıkartanlara çok tebrik ediyorum. Arkadaşlar bir de sizin için akşam akşam çekiyorum videoyu ya. Akşam akşam çekiyorum. Yani like gelmezse de çok üzülürüm yani. Çok üzülürüm like gelmezse. Akşam akşam sizin için, sırf sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Bence like gelir ya. Allah, Frank var. Kaç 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 kaç. Ben bundan kaçarım. İki kutu onu etkisi altına almalıydı. Yapma be. Yapma be ya. Üf. Arkadaşlar bu arada yenildiğimizde şöyle gösteriyor. Yenildiğimizde şu kırmızı yer var yani. İşte yenildiğimizde böyle oluyor. Kazandığımızda da o kırmızı yer mavi oluyor arkadaşlar. Evet, hemen çıkalım.
Arkadaşlar bu arada her gün video çekmemeye başlayacağım. Yani her gün video çekmemeye başladım. Aslında her gün video çekiyordum arkadaşlar. Ama artık çekmeyeceğim. Bazı zamanlar çekeceğim. Çok fazla çekmeyeceğim. Like gelirse bakın arkadaşlar. Bu videoya 20 like gelirse, tamam mı? Bu videoya 20 like gelirse yarın video gelecek arkadaşlar. Yarın video gelecek. Evet. Bu videoya tam 20 like. <coughs> Arkadaşlar öksürdüm. Öksürenlere evet. Hemen bunu alalım. Mortis de 4 saatte alıyor. Arkadaşlar benim bir maç kazanmam için saklanmam gerek. Aslında saklanmam da gerek değil yani. Oynayabilirim, saklanabilirim arkadaşlar. Evet, Max'i ben alırım. Belki. Yok. Yok ya. Ben Max alamam abi. Şu halimle alamam. Ay. Arkadaşlar şu diğer yanda olsaydım 8 bit alırdım. Çok büyük bir hata yaptım ben ya. Abi ben burada durayım ya. Arkadaşlar ben burada duruyorum. Çünkü içeride bir bul var. Arkadaşlar bu arada o Bull'un kostümü bende de var. Max var burada bir tane. Allah ekber. Kaç kaç kaç. Hayır, nereye kaçıyorsun? Aa, Crow Crow. Abi çok sıkıntı. Bir dakika, sıkıntı oldu bu. Ya deme ya. Aa, kaçtım. Dur, çok iyi kaçtım. Ya bu ne biçim şey ya. Biriniz olsaydınız da artı alsaydım. Abi olmuyor ya. Arkadaşlar olmuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şunu bir kazansam galiba bir kutu açıyorum. Evet galiba. Hadi bakalım.
Saklanalım mı? Kutumu toplayalım mı? Bence kutu toplayalım. Allah dur. Ben alırım Frank'i. Pardon, alamam alamam. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Allah'ım abi. Lan oğlum ben ne yapıyorum? Arkadaşlar ben YouTube'da Mortis B, ay B dedim. Mortis ve Frank'ın şeylerini izliyorum. Frank vs Mortis. Bak şimdi Frank sıktığında Mortis onun arkasına geçiyor. Frank öbür taraftan sıktığında Mortis onun arkasına geçiyor. Ben öyle bir şey yapmaya çalıştım, olmadı. Evet. Arkadaşlar ben neden öyle bir şey çıkarttım anlamadım. <laughs> Allah Allah. Profilimizi Pam yapalım ya. Arkadaşlar bu arada Pam'in şeyi değişmiş. Hem Pam'in hem de Poco'nun değişmiş. Pam çok değişmiş abi ya. Dövmesi değişmiş. Çantası. Arkadaşlar bu arada çantası Jessie'nin çantasına benziyor. Hani şu sulu Jessie vardı ya. Sulu Jessie kostümü işte. Bak şu çantada da, şu alttaki çantada da iki göz var ve sarı şey var arkadaşlar. Jessie'nin şeyi de öyleydi. Jessie'miz nerede? Dur. Arkadaşlar ben bunun şapkasını seçeceğim ya. Canım çekti. <laughs> Neden canım çekti? Anlamadım. Arkadaşlar hadi şu maçı da kazanalım. <gasps> İnşallah Daryl gelme. Aa, Daryl Allah nazar değdi ya. Ya abi yapma. En azından şunu alayım. Kal ya, kal bir dur ya. Kal bir dur ya. Kal bir dur ya. Bir yük almama izin verin be. Neyse evet. Şurada bekliyorum. <laughs> Abi. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Akşam akşam. Şu an gözümü zar zor açıyorum. Akşam akşam. Sizin için abi deliriyorum ya. Ya bir sözümü bitirmeme izin ver ya. Abi ben bu görevi bitirene kadar eksi yerim. Sıkıntı yok ya. Arkadaşlar akşam akşam sizin için video çekiyorum. Like atmazsanız da yani ne bileyim.
Like atmazsanız da azıcık ayıp etmiş olursunuz. Ya sen de ayıp ettin be Carl. Büyük vermedin gitti be. Heh tamam, al al. Al gidiyorum. Al al al. Ya Allah. Ya Allah. Kar gelme kar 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 kar. Tamam. Saklanalım burada. Da şurada mı saklansak? Tamam. Burası daha iyi gibi. Arkadaşlar evet. Du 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 du. Arkadaşlar ben oyunun şarkısını seviyorum ya. Rahatlatıyor beni. Rahatlatıyor yani. Ama böyle normal şarkı çalmasaydı da böyle içinde bir şeyler geçseydi. Yani böyle bir konuşma falan filan olsaydı. Öyle daha iyi mi olurdu? Artı aldım ki ya ben neden burada duruyorum? <laughs> Evet. Arkadaşlar Colt beni öldürmüş. Ben öldüm aslında. Evet, artı 4 aldık. Bu görevi de bitirdik. 100 tane buradan verdi. Evet, bunu da alıyoruz. Bu neymiş? Aa, 10 elmas verdi. Bunu alacağım. Canım çekti. Bana ne canım çekti. <laughs> Hadi çık ya, ne olur çık hadi be. Çıkmadı. Arkadaşlar Mortis ay, söyleyemedim. Mortis'teki görevimizi tamamlandım. Evet. Arkadaşlar evet. Like atmayı unutmayın söylediğim gibi. Bunu 3 kere söyledim. Like atmayı at ay <laughs> abi ya ben neden kelimeleri karıştırma. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve evden dışarı çıkmayalım. Sağlığımız için bu. Evden dışarı çıkmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.